Yalan söylemem.
Buradan çekeceydin be.
Bak. Geldim taşın üstüne.
Ben sana yalan söylemem.
10
Ben
Ne yaptı
metre
sana yalan
Raşit?
derinlik.
söylemedim.
<laughs>
Yaklaştım.
Yaklaştın.
Bir daha vurdum suyun üstüne. Çıktı karşıdan.
Şeydi o. Emir.
Geldi, geldi, geldi.
Durdu altında.
Aha böyle çanta gibi durdu. İndim yukarıdan aşağı kafaya tak.
Eğildi. O metre.
O kadar sinarit.
Kısmet. Kısmet.
Sen nasıl yaptın Gökhan?
İsmet dedi Gökhan.
Ben elimle aldım. Tekneyi indirmeden hayatımda ikincidir bu.
Gökhan yorumcuydun.
Tekne indirmeden livara balık koyarım, ikincidir.
Gördün? Sen ne yaptın Raşit?
Biri o Kayalar limanında levreyi vurdum.
Var mı senin böyle bir anın?
Şey
Kardeş ne arar ya?
Benim var.
30 tane fişek aldım, yeter herhalde.
Benim yok.
Bir kere giderim tekneyle bakarım şey.
Ben bir
Suyun üstünde bir şey var. Yanlama durur. Nedir bu, nedir bu derim, giderim bakarım istira.
o kadar.
<laughs>
Beleş.
Benim bir daha patik deliydi baş parmağın şeyi altı. Tam çıkacağım top setin oradan dışarıda kaçayım. Baktım yapıştı bana şey. <laughs> Baş parmağı.
Açık parmağına.
Çek elini.
O beyaz parmağına her şey yapışabilir.
O elciklerini. Yes be köpek sana. Aferin be oğlum. Aferin be sana. Patladı. Anladın, geçtin yanından ve hiç kalkmadı. Allah gel. Allah gel oğlum. Aferin be köpek sana. Allah gel. Gel oğlum. Hadi gel. Getir. Allah gel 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 gel. Aferin çocuğum. Ben buldum, ben getireceğim der. Gel. Hadi gel. Allah gel oğlum. Aferin. Aferin Victor. Gel babam gel. Gel gel gel. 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 Aferin. Gel. Şşt. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Gel bakalım gel. Aferin babam. Aferin çocuğum. İyi. İyi. Şşt. Şşt. İyi. İyi. Heh. Ver. Hugo hadi. Sen o yan. Şşt. Hey. Tamamdır, aldık. Aldık çocuklar, bizimdir. Aferin. Aferin. Tavşan. Tavşan. Gel üstüme. Gel üstüme tavşan. Tut. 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 Aferin be. Yes be, vurdum be kendimi be. Yes be. Aferin be. Aferin be.
Gördün mü ya?
Ya aferin. Aferin be size. Aferin. Aferin. Açtım açtım.
Gel gel gel, aferin, gel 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 gel, aferin. Gel. Aha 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 aha. Şşş. Aferin oğlum. Aferin, al da gel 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 gel. Getir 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 getir. Gel. Gel babam. Aferin babam. Gel al. Hadi gel gel gel. Hadi gel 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 gel. Aferin. Aferin. Aferin çocuklarım. Aferin oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Ey, aferin çocuğum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin.
Aferin be. Aferin oğlum. Tut. Tut tut tut. Aferin be oğlum sana. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Aferin babam size be. Aferin. Aferin çocuklarım. Aferin çocuklarım. Aferin. Ey ey. Ey. Aferin babam. Aferin be size. Oh. Bravo be köpekler size. Aferin çocuklarım. Aferin. Gel. Hadi gel. Gel. Gel bakalım gel. Gel. Hadi gel. Getir. Aferin. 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 Aferin size. Ey ey. Ey ey ey. Hadi. Hadi ey. Şş. Ey aldık aldık. Aldık. Bizimdir. Bizimdir. Şş Victor. Hayır. Hadi. Ey ey. Şş, ey hadi. Hadi ver. Ver. Ver ver ver. Şşt. Hayır. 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 Aferin. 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 Çocuklarım. Gel. Vurdum beni, tamamdır. Aferin. Aferin Hugo. Aferin. Aferin babam. Aferin çocuğum. Aferin sana. Aferin babam. İyi. Sana da. Aferin. Aferin. Nereye kaçacaktı be? Ha? Köpek 2 saattir iz sürer. Of. Of. Aferin. İyi.
Aman kuzum.
İyi.